Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 21. hafta Spor Toto bülteni ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Evet, geçen hafta neler olmuştu? Şöyle bir bakalım. 15 bilen çok fazla para kazanamadı çünkü çok fazla sürpriz çıkmadı. Hepiniz biliyorsunuz ki, yani oynayanlar biliyor ki Toto'da sürprizler çıkmalı ki çok fazla kişi kazanamasın ve tek başınıza veya birkaç kişiyle büyük parayı alabilin. 15 bilen 1264 kişi 3,5 bin lira, 3500, 3,5 bin lira, 3,5 milyar yani 3500 lira civarı para aldılar. 14 bilenler 28 bin küsür 40 lira, işte biliyorsunuz, hepiniz görmüşsünüzdür. Peki biz ne yapmıştık? Biz genelde sürprizlere çıkmıştık, sürprizlere gitmiştik ki bizim sizlere verdiğimiz kupon 13'te mi ne kaldı herhalde. Malatyaspor'u yine bütçesi olanlara 0-2 şeklinde önermiştik. Tottenham'ı da yine bütçesi olanlara 0-2 şeklinde önermiştik ama Everton mücadelesinde 1-0 şeklinde Newcastle'a gitmiştik. Orada da Everton 2-1 kazanmıştı. Diğer tercihlerimiz zaten çoğu düz bittiği için bu 15 bilmenin de pek bir anlamı olmadı. İnşallah yine aranızda bir sürü 15 bilen de var, 14 bilen de var. Kendilerini tebrik ediyoruz tabii ki bu başarılarından dolayı harcadıkları paradan yani az para harcayıp da tutturanlar varsa onlar için değmiştir tabii ki. 14 tutturan, 13 tutturan yine birçok arkadaşımız var. Hepsini tebrik ediyoruz bu anlamda. Yeni haftaya geçtiğimiz zaman hem İspanya'dan hem İtalya'dan bir tane de Portekiz'den maç almışlar. Yine birbirinden zorlu maçlar var tabii. Bu arada Gökmen Dursun kardeşimize de buradan teşekkür ediyoruz. Bizlere yine 15 tutturmuş, 4500 liraya yakın para kazanmış. Bizlere de yine videonun altındaki hesabımızdan Ripple olarak bizlere bağış göndermiş. Buradan Gökmen Dursun kardeşimize teşekkür ediyoruz. Gönlünden kopmuş tabii, böyle bizim bir isteğimiz olmuyor ama teşekkür ediyoruz kendisine. Bu hafta ben yine her zamanki gibi, her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar 7-8 tane 9 tane normal favori arıyorsanız mutlaka 5-6 tane 7 tane maçta sürpriz aramalısınız ve o sürprizler gelmeli ve her zaman dediğim gibi 50 kuruşluk kuponlar da mutlaka yapın. 3-5 tane 10 tane bütçeniz olduğu kadar yarı sürprizli yarı favorili diye bu şekilde denemeler yapabilirsiniz. Hemen hızlıca maçlarıma geçelim. Ben fikirlerimi anlatayım yine sebepleriyle beraber. Siz de kafanıza yatanlardan alırsınız. Kafanıza yatmayanlardan da değiştirirsiniz. Bütçenize göre ayarlarsınız. Ben yine her hafta olduğu gibi yine 256 liralık kuponu ayarlamaya çalıştım. Merak edenler olabilir tabi. Paramız olduğu zaman biz de bu kuponun aynısını oynuyoruz veya 1-2 arkadaş, 3 arkadaş ortak danaya girer gibi giriyoruz. Yoksa da zaten 1-2 tercih çıkartıp bütçemize göre yapıyoruz. Roma Torino mücadelesi her ne kadar bir numaralı mücadele gibi görünse de Toto'daki ilk maç 4 Ocak günü saat 15'te oynanacak Valencia Eibar mücadelesi. O gözle bakın, hani ilk maç olarak bu maç saat cumartesi günü 15'te başlayacak ve yine cumartesi günü Real Madrid maçıyla ikinci maç devam edecek ama biz sıraya göre gidelim. Bu videonun altında açıklamalar kısmında zaten Toto'nun listesi var. Ekrana yansıtmıyoruz bunları. 15 maçı tek tek zaten o listeden siz de mutlaka izlerken listeden takip ediyorsunuzdur. Roma Torino mücadelesinde her ne kadar sürpriz çıkma ihtimali varsa da ben biliyorsunuz bütçenize göre ayarlayıp başka maçlarda bazen sürpriz arayacaksınız. Bazı maçları mecbur tek geçeceksiniz. O yüzden burada Roma'nın kendi evindeki formuna baktığımız zaman bu seneki ve Torino'nun dış sahadaki formunu kıyasladığımız zaman ve sakat cezalı durumuna da baktığımızda Torino'daki defansta özellikle iki tane önemli ismin kırmızı ve sarı kart cezalı olmasından dolayı ve orta sahada da yine Bazili'nin sakat olmasından dolayı bu tür kritik eksiklerinden dolayı ve Roma'ya kendi sahasında güvenerek ben başka yerde yine çifte şans haklarımı kullandım ve Roma'yı 1 olarak geçtim. Kafanıza yatıyorsa yine bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bologna-Fiorentina mücadelesi evet tehlikeli mücadele. Sürpriz aranabilecek bir mücadele. Baktığımız zaman Fiorentina'da Ribery'nin sakatlığı devam etmekte ama onsuz oynamaya da alıştılar artık. Onun dışında Benassi de şüpheli görünüyor. O da sakattı. Bologna tarafına baktığımız zamansa orta sahada sadece bir tane sakatlıkları var. Onun dışında çok önemli bir sakat cezalısı yok. Tabi şöyle bir form durumlarına baktığımızda Bologna daha üst sıralarda. Fiorentina'nın dış sahasına ve Bologna'nın iç sahada elde ettiği sonuçlara baktığımızda benzer sonuçlar ama Toto açısından baktığımız zaman burada Fiorentina sürpriz gibi görünse de her ne kadar birçok kişi orada oynamış olsa da bence sürpriz arayacağımız maçlardan biri de bu olsa gerek diye düşünüyorum. Bologna'nın kendi evindeki performansına güvenerek ve dediğim gibi Toto'nun da Toto mantığıyla düşünerek 1 ve 0 olarak aldım ben bu mücadeleyi. İsteyenler yine 1-2'de deneyebilirler ama ben 1 ve 0 aldım. Yine bütçenize göre değerlendirirsiniz. Tek tercih yapacaklarsa direkt 0'a gidebilirler diye düşünüyorum. Milan Sampdoria mücadelesine baktığımızda yaşayan bir efsane tabii. İbrahimovic'i transfer ettiler. Ne kadar faydalanırlar bilemiyoruz ama belki ikinci yarıda süre alabilir. Baktığımız zaman Milan'ın da tabii kötü bir gidişatı var. Son zamanlarda oynadıkları mücadeleye baktığımızda en son Atalanta'ya 5-0 yenilmişlerdi deplasmanda. Sampdoria'nın durumuna baktığımız zaman da onlar da Genoa'dan deplasmandan puan aldıktan sonra Juventus'a kendi evlerinde yenilmişlerdi. Şöyle bir baktığımızda form durumlarına Sampdoria'nın dışarıda sadece 2 galibiyeti olduğunu görüyoruz ve önemli olarak orta sahada bir tane şüphelileri görünüyor. Bir de defansta önemli bir sakatlıkları var. Milan'ın kendi evinde çıkış maçı olabileceğini düşünüyorum ben ama her ne kadar böyle görsem de güvenemiyorum. Milan bu sene pek güven vermiyor oynadığı oyunda bana birkaç maçını izledim çünkü. Dediğim gibi İbrahimovic'e de belki ilk maçında bir golle başlar. O yüzden yine de 0'ı almak lazım diye düşünüyorum. 1 ve 0 olarak aldım kuponuma. Atalanta Parma mücadelesine baktığımızda sürpriz aranabilecek maçlardan biri olarak düşünüyorum. Tabii ki Atalanta kendi evinde Parma'yı rahat bir şekilde yenebilir. Ona sözümüz yok ama bazı maçlarda Sürpriz aramak gerektiğini biliyorsunuz. Bunları da potansiyeli olan takımlardan seçmeye çalışıyorum. Beni anlayanlar anlıyorlar zaten. Çünkü Parma'ya baktığımız zaman 7. sırada 25 puanda, Atalanta 5. sırada 31 puanda. Parma kendi sahasında oynadığı 8 mücadelede 4 galibiyet 3 mağlubiyet almış. Bir tane beraberliği var. Parma'da dış sahada fena değil. 8 maçta 3 galibiyet 3 beraberlik almış ve en son onları formda bırakmıştık. Hatırlıyorsunuz Napoli deplasmanında yenmişlerdi. Evet, doğru düzgün bir oyun oynamadılar. Belki kontralardan attılar golleri ama Atalanta'nın da sağ solu belli olmuyor. Bazen çok iyi oluyor, bazen çok kötü oluyor. Atalanta tam kadro görünüyor. Defansta bir tane Parma'nın sarı kart cezalısı var, onu söyleyelim. Gervinho şüpheli görünüyor ama genelde şüpheliler oynayabiliyorlar. Burada da en az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Ben bir tane işte Toto'nun kaderini belirleyebilecek maçlardan biri. Çünkü çok güven yok. %10 şeklinde oynanması var Parma'nın. Ya 1-2 alın ya 0-2 alın diye tavsiye ediyorum. Ben sürpriz arayacağım. 0-2'ye gittim ama Atalanta kazanırsa da şaşırmayız tabii. Normal sonuç olur. İsterseniz 1-2'ye de gidebilirsiniz ama en az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum ben. Juventus Cagliari mücadelesinde bir şey aramadım. Hani burada sürpriz aramadım. Tabii ki aranabilir. Neden aranmasın? Juventus kendi evinde zaten oldukça başarılı. Deplasmanda olsa belki arayabilirdik ama kendi evinde mağlubiyetleri yok. Cagliari'de dışarıda 8 maç oynamış. Deplasmanda 3 galibiyet 4 beraberliği var. Baktığımız zaman birçok takımın canını yaktığını görüyoruz ama onlar da son zamanlarda Udinese ve Lazio'ya yenildiler. Biri içeride, biri dışarıda biliyorsunuz. Yani Juventus'a kafa tutabileceklerini sanmıyorum. Çok önemli bir sakat cezaları ev sahibinde yok ama Cagliari'de defansta önemli bir isim. Kırmızı kart cezalısı, bir diğer isim de şüpheli görünüyor. Dediğim gibi Juventus'a burada güvendim. Ben büyüklerden pek şey yapmadım, sürpriz aramadım. O yüzden bunu da tek geçtim. Lecce Udinese mücadelesinde en az çifte tercih yapılmalı diye düşünüyorum. 6 numaralı mücadelede baktığımız zaman Lecce'nin kendi evinde henüz galibiyeti yok. 8 maçta 4 galibiyet 4 beraberlik almış durumda. Udinese'nin de dışarıda pek iç açıcı bir karnesi yok. 8 maçta bir galibiyet bir beraberliği var dış sahaya baktığımız zaman. Aralarında oynadıkları son mücadeleler çok eski zaten. Son form durumlarına şöyle bir göz attığımızda Udinese sanki bir tık daha öne çıkıyor gibi deplasmanda da olsa baktığımız zaman bir tane defansta sakatları var Udinese takımının. Lecce tam kadro görünüyor şu anda ama burada da Lecce'nin ev sahibi olmasının avantajıyla ve henüz galibiyeti olmadığı için bazı takımlar vardır ki hep böyle çıkışta gider gider bir puan kaybedeceği bir maç vardır. İşte onu tutturabilmek önemli. Ya da çok kötü giderler giderler bir çıkış maçları vardır. Buna uygun rakip mi Udinese? Olabilir. Neden olmasın? Lecce kendi sahasındaki ilk galibiyetini alabilir mi? Alabilir. Ya da en kötü yine berabere kalabilir diye Toto açısından da düşünerek 1-0 aldım ben bu şekilde. Yine kafanıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Yine önemli maçlardan biri Napoli-Inter. 7 numaralı mücadele. Çoğu kişinin Inter tarafına gideceğini düşündüğüm bir mücadele. Tabii form olarak baktığımızda da öyle tabii ki ama Gattuso ile beraber çıkış arayan Napoli son maçlarına baktığımızda iyi de mücadele ediyor. İzliyorum da maçlarını. Hani Parma yenilmelere bir şanstı. Sassuolo'yu yine son anlarda çevirdiler mücadeleyi. Burada Inter'e karşı özellikle şöyle bir istatistik, tabii bunlar hep de.
Baktığımız zaman Napoli'nin Inter'e son 10 maçta kendi evinde bir kere yenildiğini görüyoruz. O da İtalya Kupası'nda 2016'da. Onun dışında ya galibiyet ya beraberlik almışlar. Tabii böyle büyük maçlarda ayrı bir motivasyon olur. Inter'de Asamoah'ın defansta sakatlığı olduğunu söyleyelim. Napoli tam kadro kendi evinde bu büyük mücadelede en azından yenilmemeye çalışacaktır. Toto açısından baktığımızda da herkesin 0-2 oynayacağını düşünürsek ben 1-0'a gittim. Dediğim gibi sürpriz aradığım maçlardan biri, inşallah Napoli kazanır hatta. Beraberlik de çünkü çok ağır olacaktır. Ağırlıklı olarak oynanacaktır diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz burada da sürpriz arayabilirsiniz. Bir diğer mücadele İspanya'daki mücadelede bu sene çok takip edebiliyoruz. Biliyorsunuz yayıncı kuruluş İspanya'yı almadı bu sene. Çok izleyemiyoruz. Bazen zaten iddaa tahminlerimizde de çok değinmiyoruz biliyorsunuz. Zaman zaman bazı maçlara değiniyoruz ama yine de ara sıra özetlerini izliyoruz ya da takımları takip etmeye çalışıyoruz. Celta Vigo Osasuna mücadelesi yine kritik bir mücadele. Belirleyebilir Toto kaderini diye düşünüyorum. Ben Celta Vigo'nun kendi evindeki kötü performansı ve Osasuna'nın dış sahadaki iyi performansı. Hani iyi derken Celta Vigo'nun iç sahasına göre Osasuna'nın dış saha performansı daha iyi. Osasuna dış sahada 2 galibiyet 4 beraberlik almış mesela. 9 maçta Celta Vigo 2 galibiyet 3 beraberlik. Hani evinde bir de yani düşünün. Ve sakat cezalıya baktığımızda Celta Vigo'da kritik eksikler var. Defansta Araujo sarı kart cezası oynamayacak. Önemli yine orta sahada ve defansta şüpheli isimler var. Yine son gün güncellemelere bakın. Cumartesi günü ilk maç 15'te biliyorsunuz. Cumartesi günü öğlen saatlerinde oynayın mutlaka. Osasuna takımına baktığımızda da kalecileri sakat sadece. Onun dışında çok önemli bir sakat cezalı defans ve orta sahada rotasyonda kullanılan oyuncular var. Bir iki tane onlar kart cezalısı görünüyor ama burada Osasuna'dan bir sürpriz beklenebilir. Ben burada en az iki tercih yapılmalı diye düşünüyorum. Ya Celta Vigo'yu evinde alır ya da yenilir. Yenilirse güzel sürpriz olur. O yüzden 1 ve 2 aldım. Kafanıza yatıyorsa. Valencia Eibar mücadelesi her ne kadar ilk maç olsa da ilk maçtan kimse yatmak istemez. Bütçesi olanlar tabii 1 ile 0 alabilirler ama performanslarını karşılaştırdığımız zaman Valencia bu sene oldukça iyi. Önemli bir sakatı cezalısı da yok. Eibar'da hem orta sahada kart cezalısı var hem de defansta bir sakatı var. Bu deplasmanda işlerin zor olduğunu düşündüğüm için burada çifte şans hakkımı kullanmadım. Direkt 1 aldım. Getafe Real Madrid mücadelesine baktığımızda bu da bir Madrid derbisi ve Getafe'nin kendi evinde Real Madrid'i tutmaya çalışacağını düşünüyorum ama Real Madrid'in burada bir kayıp yaşayacağını sanmıyorum. Her ne kadar en son Bilbao maçında çok gol olmayacağını düşünmüştük. 0-0 bitti ama çok gol kaçtı. Yine Barcelona ile oynadığı o büyük mücadelede, o El Clasico'da yine güzel oynayan, iyi oynayan taraftı. Real Madrid'in burada sorun yaşamayacağını düşünüyorum. Zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Baktığımız zaman çok önemli. İşte zaten Real Madrid'deki eksikler belli. Hazard, Ramos kart cezası. Hazard zaten sakat. Getafe'de çok önemli bir şey yok. İsteyenler sıfırı da birlikte alabilirler. Getafe galibiyeti beklemiyorum. Ben Real Madrid'i tek geçtim. Aşağıda 1-2 maçta da sürpriz aradım. Atletico Madrid Levante mücadelesi yine sürpriz beklemediğim bir mücadele. Kendi evindeki Atletico Madrid galibiyetine, performansına güveniyorum ben. Koke ve zaten Costa'nın sakatlıkları devam ediyor. Levante'de de defansta önemli bir sakatı var, onu söyleyelim. Bu deplasmanda Atletico Madrid'e güvendim ben. Granada Mallorca mücadelesine baktığımız zaman İspanya'da Özellikle Granada'nın iç sahadaki performansından ve Mallorca'nın dış sahada galibiyeti bile olmaması. 8 maçta bir beraberliği var. Galibiyeti bile yok ve yine çok kritik eksikler var. Forvet'te en golcü oyuncuları sarı kart cezası, orta sahada önemli bir oyuncuları sarı kart cezası, bir de defansta şüphelileri var. Granada'da çok önemli bir tane orta sahada şüphelisi var. Bir tane de kart cezası var ama Granada'ya kendi evinde güveniyorum ben. Galip bile gelebilir ama yine de beraberliği aldım. 1 ve 0 olarak öneriyorum arkadaşlar. Sociedad Villarreal mücadelesi çok tehlikeli bir maç. Yine Toto'nun kaderini belirleyebilir. Ya Sociedad kendi evinde alır ya da Villarreal deplasmanda aynı Sevilla'ya yaptığı gibi bir sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. İki takım da tam kadro. Bunu en az iki tercih mutlaka oynayın. Ben 1 ve 2 olarak oynadım. Bir favorisi, iki sürprizi diye bir taraftan bir taraf mutlaka kazanır diye düşünüyorum. Beraberlik beklemediğim bir mücadele. Alaves Real Betis mücadelesi direkt tipik bir beraberlik mücadelesi gibi görünüyor. İki takımın da şöyle hem Alaves'in kendi evindeki performansı hem Real Betis'in dışarıdaki performansına baktığımız zaman dediğim gibi 1-1 gollü bir beraberlik alınacakmış gibi görünüyor. Ev sahibinde sakat veya cezalı yok. Deplasmanda da yok. Dediğim gibi yenişemeyeceklerini düşünüyorum. Eğer bir tarafa kaymak istiyorsanız da ben Real Betis tarafında olurdum. Bütçeniz varsa 0-2 olarak arayabilirsiniz ama aşırı sürprizciler 1-0 arayabilirler. Beraberlik ben ağır bastığını düşünüyorum. Son mücadele Sporting Lisbon Porto mücadelesi. Burada da ilginç bir detay var ki aralarında oynadıkları son 10 mücadelede Sporting Lisbon'un hiç normal sürede yenilmediğini söyleyelim. Hani kupada evet penaltılara gitmiş, penaltılarda kazanmış Portekiz kupasında veya daha önce lig kupasında beraberlikleri var ama Porto'nun buralarda son zamanlarda galibiyet alamadığını görüyoruz. Ama tabii bu son 10 yılın istatistiği. Baktığımız zaman Lisbon kendi evinde 6 maçta 4 galibiyet 2 mağlubiyet almış. Beraberliği yok. Porto'nun da 4 galibiyet 2 beraberliği var. Burada biraz da şey açısından, Toto açısından bakarak şey yapacağım. Yine güncel sakat cezalıya bakın. Şu an kimsede bir şey görünmüyor. Ben biraz daha ne kadar Porto favori gibi görünse de Porto'nun yenmesi normal sonuç olacaktır. Beraberliği ağır görüyorum. Tek tercihçilere bunu öneriyorum ama 1 ve 0 olarak aldım ben 256'lık kuponuma. Buradan da İnşallah en az 13-14 çıkar diye düşünüyorum. Fikirlerinizde bağdaşan tercihleri alırsınız. Onun dışında da 2-3 tane kendi tercihiniz varsa sürpriz arayacağınız değerlendirirsiniz. Bütçenize göre de ayarlarsınız. Benden şimdilik bu kadar. Fikirlerim bu kadar da arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Yine aramızdan inşallah 15-14 bilen bol bol çıkar diyorum. Yorumlarla siz de aşağıya fikirlerinizi belirtirseniz çok güzel etkileşim oluyor. Ve like sayınız çok az. Lütfen bize biraz like gönderirseniz seviniriz. Hepinize teşekkür ediyorum ve kanala abone olarak takip ederseniz her yeni video yüklendiğinde bildirim alırsınız. Şuradaki fotoğraftan abone olabilirsiniz. Teşekkürler. Bol şanslar diliyorum.